Putin neden barış istemiyor size anlatayım. Önce Putin neden Ukrayna'yı işgale girişti diye sormak lazım. Kendi mantığı açısından Ukrayna'nın Batı'nın ekosistemiyle entegre olmasını engellemek istedi. Çünkü Ukrayna'yı bir halk ve ülke olarak kabul etmiyor. Ayrıca bu durumu jeopolitik bir gerileme olarak algılıyor. Peki böyle bile olsa neden savaş gibi büyük bir riski aldı? Burada net bir şekilde hesap hatası yaptığını gözlemliyoruz. Gerek 3 günde Kiev'i düşüreceğini hesapladı, gerekse batılı ülkelerin yine basiretsizlik göstererek çok ses çıkaramayacağını düşündü. Fakat Batı dünyası dik bir duruş sergiledi ve Ukrayna'yı Putin'e yem etmedi. Ukrayna 3,5 yıldır Rusya gibi bir orduya direniyor. Korkunç bir başarı elde ediyor Ukrayna ordusu. Peki Trump'ın gelişi savaşın gidişatını nasıl etkiledi? Putin Trump'ı bir şans olarak görüyor. Rusya'yı yeniden dünya sistemine entegre etmek ve enerji kaynaklarını yeniden dünyaya açmak istediğini biliyor. Ukrayna'yı ve Batı güvenlik mimarisini önemsemediğinin de farkında. Dolayısıyla sonuna kadar Trump üzerinden barış görüşmelerini oyalamak istiyor. Peki oyalama oyalama diyorsun Cem Hocam, niye oyalasın ki diye soruyor olabilirsiniz. Çünkü Rusya henüz minimum hedeflere dahi ulaşabilmiş değil. Henüz Donetsk başta olmak üzere ilhak ettiği oblastlar üzerinde hakimiyeti bulunmuyor. Bu da bizi şuna götürüyor. Putin içeriden gelebilecek potansiyel eleştirilerden çok çekiniyor. Elbette Rusya bir demokrasi değil. Muhalefet, sivil toplum ve medya büyük baskı altında. Bir diktatörlük Rusya. Fakat bu iktidar ve güvenlik bürokrasisi içinde klikler olmadığı anlamına gelmiyor. Şunu hayal edin. Diyelim ki savaş bitti veya ateşkes oldu. Şu an savaş hali diye bazı sesler çıkmıyor haliyle. Fakat son kurşun atıldıktan hemen sonra şu soru sorulacak. Biz neden Ukrayna'ya saldırdık ve ne kazandık? Bu sorunun cevabı Putin'de yok. Tek tek bakalım ne elde edemediğine. Her şeyden önce ana amaç NATO'nun Rusya'ya doğru genişlemesini engellemekti. Fakat geldiğimiz noktada İsveç ve Finlandiya NATO'ya katıldı. En az 120 bin asker kaybı var. Ekonomi büyük ölçüde geriledi. İnsan kaynağı, yetişmiş insan kaynağı yurt dışına kaçtı. Rusya dünyadan izole oldu. Rusya bölgedeki hegemonyasından tamamen vazgeçmek zorunda kaldı. Ne oldu? Müttefiki Esad düştü. Ne oldu? Suriye'deki Rus üsleri kapanmak üzere. Başka Azerbaycan ile büyük bir çatışma içindeler.
Yetmedi, Ermenistan ile araları bozuk. Ayrıca Zengezur koridorunun Amerika tarafından işletilmesi konuşuluyor. Yani Güney Kafkasya'ya Amerika yerleşebilir. Bunun dışında müttefiki İran, İsrail tarafından saldırıya uğradı. Fakat Rusya gıkını çıkaramadı. İsrail'in gazabından korktu Putin. Tüm bunları alt alta koyarsak Rusya bölgedeki tüm etkinliğini kaybetti. Görüldüğü üzere ortada bir hezimet var. Silahlar susar da insanlar bu hezimetten Putin'i sorumlu tutarsa. İşte Putin'in asıl korkusu bu. 73 yaşında bir lider olarak kendisini tehdit edecek güçlerden çekiniyor. Kendisinden sonra Rusya'yı yönetmek isteyecek aktörlerin hamle yapmasından çekiniyor. Mesela örnek vermek gerekirse Putin'e yakın bir siyasi çizgiye sahip olan oligark Konstantin Malofeyev, Çargrad medyanın sahibi. Kendisi ya bizim dünya liderliğini oynamamız lazımdı, Ukrayna'da çok zaman kaybettik diye Putin'i ufaktan ufaktan eleştiriyor. İşte bu yüzden Putin varsın savaş devam etsin, hem belki kazanım elde ederim hem de savaş sonrası muhasebeyi geciktiririm diye düşünüyor. Bir diğer konu Zelensky konusu. Putin nasıl Ukrayna'yı bir devlet, bir halk olarak görmüyorsa Zelenski'yi de bir lider olarak tanımıyor. Rus propaganda makinesi yer yer Batı kamuoyunu da etkileyecek şekilde Zelenski'yi komedyen, palyaço olarak resmediyor. Türk kamuoyu da Rus dezenformasyon ve propagandasından etkileniyor elbette. Türkiye'de her ne hikmetse Putin'i çok seven insan var. Yani Putin özetle kendisini Zelensky ile denk görmüyor. Bu yüzden birebir görüşme konusunda da isteksiz. Diğer bir yan sebep, özellikle Rus medyasında bu çokça dile getiriliyor. O da şu, yazın ortasındayız. Malum Kasım ayından sonra bölgede geniş çaplı operasyon yapmak mevsimsel olarak mümkün değil. Bazı Rus otoriteler de yazın ortasında Rusya hücum pozisyonundayken bir ateşkes imzalamanın Ukrayna'ya nefes aldırmasına itiraz ediyorlar. Putin'in de barış masasından uzaklaşmasının nedenlerinden biri de bu olsa gerek. Özetle Putin barış istemiyor. Çünkü barış masası demek hezimetinin itirafı demek ve o hezimeti değil savaşı sürdürmeyi tercih ediyor.